Açıl susam açıl, Yiyeceğin Serüveni başlıyor. Binbir Gece masallarının büyülü dünyasında yer alan Ali Baba ve Kırk Haramiler. Bu hikayede fakir bir oduncu olan Ali Baba'nın kaderi tesadüfen öğrendiği bir sırla değişir. Açıl susam açıl sözüyle açılan gizemli bir mağara içinde paha biçilemez hazineleri saklamaktadır. Rivayete göre hikayenin büyülü anahtarının bir susam tohumuyla ilişkilendirilmesi ise tesadüf değildir. Susam, olgunlaştığında kabuğunu kendiliğinden açar ve içindeki bereketi ortaya çıkarır. İşte bu doğal mucize masaldaki gizli hazinelerin anahtarını simgeler. Doğadaki susamın biyolojik bereketi ve kültürel önemi açıl susam açıl metaforunu derin bir anlamla bütünleştirir. Yeryüzünün altın tohumu susam, dünyanın en eski ve en değerli yağlı tohumlarından biri. Sıcak ve kuru iklimleri sevmesi nedeniyle özellikle Orta Doğu, Afrika ve Asya topraklarında oldukça sık yetişen susamın ülkemizdeki adresi ise Akdeniz ve Ege bölgeleri. Yetişirken çok fazla suya ihtiyaç duymayan, yetiştiğinde ise boyu yaklaşık bir buçuk metreye ulaşan susam bitkisi ince ve uzun yapraklı bir yapıya sahip. Hasat zamanı Ağustos ve Eylül ayları arasında olan bu bitkinin hasada hazır olduğunu üzerinde oluşan kapsülleri haber veriyor. Bu kapsüllerin her biri içinde elli ila yüz adet susam bulunduruyor. İlk olarak bitkiler toplanıyor, ardından da bağlar halinde gruplanarak istifleniyor. Bu işlemin amacı bitkilerin bir miktar kurumasını sağlayarak kapsüllerde bulunan susamların kolayca dökülebilmesini mümkün kılmak. Böylece omega üç, E vitamini, protein ve lif açısından oldukça zengin olan bu tohumlar istenirse tüketilmeye, istenirse de tahin olarak işlenmeye hazır hale geliyor. Tahin, susamın özenle işlenip pürüzsüz bir kıvama dönüştüğü geleneksel bir lezzet. Üstelik hem tatlı hem tuzlu birçok ürünün ana malzemesi olması sebebiyle de sofraların vazgeçilmezi konumunda. İster kahvaltıda, ister aperatiflerde, ister atıştırmalıklarda, iyi günde, kötü günde tahin her zaman bizimle. Biz de Yiyeceğin Serüveni'nin bu bölümünde onunlayız.
Yiyeceğin serüveninde birazdan. Lezzetli bir tahin yapmak için hangi susamlar tercih edilmeli? Susam yıkanırken kullanılan tuzlu su ne işe yarıyor? Peki çöven şurubuyla helvanın ne alakası var? Hepsi ve daha fazlası birazdan yiyeceğin serüveninde. Tahinin üretim süreci ilk olarak temel ürün olan susamların tesise alınmasıyla başlıyor. Fakat bu noktada kullanılacak susamların bazı önemli özelliklere sahip olması lazım.
Kalite susamı yağ oranı yüksek olursa mesela yüzde doksan randıman iyidir. Ama bunun düşük olduğu zaman zayıftır. En iyi susam nasıl anlarsın? Ağzına aldığın zaman çiğnersen ağzına yağı çıkar. Yani ağzına bir tat verir. Ama kuru olursa bayat ekmek gibi çiğnen çiğnen ağzına su açmaz. Ama yağlı olursa daha güzel olur, verimli olur, helvası güzel çıkar. Simidi susam yağ olmasına gerek yok. E az yağlı olsa olur. Ama tahinlik yağlı olacak.
Sınavı geçen susamlar bir yandan ölçümleri yapılarak tesise alınıyor. Ardından tahin olma yolundaki ilk durakları olan eleme hattına gelerek birinci eleme makinesine gönderiliyor. Vibro sarsak adındaki makinenin görevi hasat sırasında karışmış olabilecek dal, taş veya yaprak gibi yabancı maddeleri ayrıştırmak. Fakat bu kadarı yeterli değil. Şimdi susamların bir de farklı boyutlardaki üç farklı eleğe sahip bu mekanizmadan geçmesi lazım. Peşi sıra hafif tane olarak da tabir edilen olgunlaşmamış veya içi boş susamlar da titreşim ve aspirasyon yöntemiyle asıl kullanılacak olan olgunlaşmış susamlardan ayıklanıyor. Bununla da kalınmıyor, konveyörler vasıtasıyla kabuk ve kepek eleme sistemine gönderiliyor. Burada ayrışan kabuk ve kepeklerin çöpe atılacağını düşünmeyin sakın. Onlar hayvan yemi olmak üzere çoktan ayrıldı bile. Böylece eleme hattının son basamağı da tamamlanmış oluyor. Tabii bu son yalnızca eleme içindi. Şimdi susamların iyice yıkanıp temizlenmesi lazım. Su havuzunda hızla dönen kelebekler yardımıyla kirlerinden arınan susamlar elevatörle bir de tuzlu su havuzuna alınıyor.
Bu sayede üzerlerinde kalmış olabilecek tozların çökmesi sağlanıyor. Merak etmeyin, susamlar böyle tuzlu tuzlu kalmayacak. Bir sonraki adımda temiz suyla iyice durulanacaklar. Efendim farkındayız, süreç oldukça uzun ve zahmetli. Fakat tahin olabilmek öyle her susamın harcı değil. Ancak bütün prosesleri başarıyla tamamlayanlar tahin olmayı hak edebilir. Titreşimli süzgeçlere alınarak suyu süzülen susamlar bir de kurutma makinesine gönderilerek fazla neminden kurtuluyor. Artık bir sonraki adım olan kavurma fırınlarına iletilebilirler.
Susam kavrulurken özellikle biz burada susamın derecesine çok dikkat ediyoruz. Niye? Yağlı ürün olduğu için çok yüksek sıcaklıklara çıkarsak yağın bozulması başlar. Bundan dolayı bunu istemiyoruz. Özellikle susam kavrulmasında ortalama olarak, tabii susam çeşidine göre değişmekle birlikte biz susam sıcaklığının ortalama yüz otuz yüz otuz beş derecelerde kalmasına çok dikkat ediyoruz. Bunun altında kalırsa nem oranı yüksek olur. Ayrıca tahinde o istediğimiz hani hafif kavrulmuş lezzet, onu elde edemeyiz.
Bu fırınlar sürekli dönen mekanizmalarıyla susamları yakmadan kavurabiliyor. İşleri bitince de hemen önlerinde bulunan elevatörlere aktarım sağlıyor. Elevatörlerin gideceği güzergah soğutma ünitesi. Susamların sıcaklığının yüksek derecelere ulaşmaması, içlerinde bulunan yağın yapısının korunmasında son derece önemli. Diğer bir önemli noktaysa nem. Bu parametrelerin kontrol edilmesi içinse susamdan bir miktar numune alınarak laboratuvara iletiliyor. Gıda güvenliği, yasal mevzuatlar ve ürün uygunluğunu sağlamak üretim süreçleri açısından oldukça önemli. Tüm analizlerin başarıyla tamamlanmasının ardından süreç kaldığı yerden devam edebilir. Efendim, yavaş yavaş yolun sonuna yaklaşıyoruz. Önce elenen ve yıkanan, ardından da kurutulan, kavrulan ve soğutulan susamlar şimdi bir de öğütülecekler. Tahin severler bilir. Lezzetli bir tahin elde etmenin en önemli koşulu öğütme işlemini geleneksel bir yöntem olan taş değirmeninde gerçekleştirmektir. Konu lezzet olunca bu koşul da harfiyen yerine getiriliyor ve susamın tahine dönüşümü burada tamamlanıyor. Üstüne üstlük bir de numune alınıyor ki her şey kuralına uygun olsun. Burada test edilen temel noktalar yoğunluk, viskozite olarak adlandırılan tanecik boyutu, akışkanlık ve renk. Bütün sınavlardan başarıyla geçen tahin paketleme istasyonuna gönderilebilir. Burada ilk olarak cam kavanozlara dolum işlemi gerçekleştiriliyor.
Ardından da kapaklar kapatılıyor. Bir de emniyet bandıyla mühürleniyor ki tüketilene kadar geçen süre zarfında tahinler güvenle muhafaza edilsin. İşte hazır. Artık sevenleriyle buluşabilir. Tahin denince akla ilk gelen lezzetler nelerdir diye bir liste yapılsa tahin helvası bu listenin ilk sırasında olurdu herhalde. Sade, fıstıklı ve kakaolu gibi birçok farklı çeşidi bulunan bu tatlı için çay saatlerinin, kahvaltıların, balık tüketilen öğünlerin ve tabii ki gönüllerin baş tacı demek hiç de yanlış olmaz. E madem biz de tahin üretim fabrikasındayız, buraya kadar gelmişken helvasını yapmadan dönmek olmaz değil mi? Burası helva imalatının yapıldığı bölüm. Üretilen tahin borular vasıtasıyla buraya geliyor. Ama tahinin şu an için biraz beklemesi gerek. Çünkü onun öncesinde helvanın olmazsa olmazı mat yapımı var. Su, toz şeker ve limon tuzu içeriğine sahip şerbet bulunan kazana bir miktar çöven suyu ilave ediliyor. Ağda kazanı olarak adlandırılan bu kazandaki malzeme iyice karışıp koyu bir kıvam ve beyaz bir renk alınca da mat hazır hale geliyor. Artık tahinle buluşabilir. Bu işlem yarım küre şeklindeki tahin yoğurma kazanında gerçekleşiyor. Ardından tahin küreği ile karıştırma işlemi başlıyor.
Yoğurma işleminde iki farklı yöntem var. İşte bir makinayla yoğurmalar ve geleneksel tabii ki devam ediyor. Çünkü makinayla normal yöntem, geleneksel yöntem arasında tam olarak yapı birbirini tutmuyor. Ülkemizde hala geleneksel şey çok isteniyor ama özellikle Avrupa'da, işte Arap ülkeleri, onlar aslında bizdeki yapıdan ziyade onların yapısı çok daha farklı. Onlara makine helvası daha uygun hale geliyor.
Bu noktada helvanın uygun oranlarda karıştırılması çok önemli. Eğer helva çok karıştırılırsa kurur, az karıştırılırsa da kıvamı tutmaz, bizden söylemesi. Yaklaşık on beş dakika süren bu işlem sırasında helva katılaşmaya başlıyor. Efendim, tercihi sade helvadan yana olanlar bu noktada bir süre daha karıştırıp süreci noktalayabilir. Fıstıklı sevenlerse bir miktar Antep fıstığı ilavesiyle helvalarını taçlandırabilirler. Şu tel tel görüntüye bakılırsa işlem neredeyse tamam. Son olarak kıvamın iyice oturması için küreklerin görevini bilek gücünün devralması lazım. Aman dikkat, acemi birisi dengesi oldukça zor kurulan bu sistemde bir kazan helvayı heba edebilir. Ama neyse ki bizim ustalarımız gayet profesyonel. Helvayı büyük bir ustalıkla tekrar tekrar devirip katlayabiliyorlar.
Evet, artık fıstıklı helva hazır. Kakaolu helva severleri unuttuk sanmayın sakın. Bu işlem onlar için başlıyor. İlk olarak helva kazanında bulunan tahinin üzerine kakao ekleniyor. Karıştırılıp iyice homojen bir kıvam elde edilince de sıra mata geliyor. Burada istenirse geleneksel yöntem olan kürekle, istenirse de modern yöntem olan makinelerle sürece devam edilebilir. Biz bir de makineyi deneyelim diyor ve kakaolu helvayı kıvam alması için yalnız bırakarak fıstıklı olanın paketlenme sürecine geçiyoruz. Bunun için helva öncelikle gramaj sisteminin haznesine alınıyor. Ardından belli boyut ve ağırlıktaki parçalar halinde sistemden çıkarak teker teker paketleniyor. Daha bitmedi. Şimdi kıvamının ve dokusunun sertleşmesi ve böylece dilimlenebilir bir hale gelmesi için soğutma ünitesine alınması lazım. Burada geçirdikleri yaklaşık kırk dakikalık sürenin sonunda da hazır ve nazır bir şekilde ambalajlanabilirler. Paketlenip kolilenen helvalar artık sevkiyat için hazır. Yiyeceğin serüveninde birazdan. Tahinle hem tatlı hem de tuzlu lezzetler yapmak mümkün mü? Humus yapımında kullanılan buz ne işe yarıyor? Bu çikolatalara neden trüf deniyor? Hepsi ve daha fazlası birazdan yiyeceğin serüveninde. Yiyeceğin serüveninde sırada geleneksel tatların modern bir dokunuşla buluştuğu lezzet dolu atıştırmalıklar var. İstendiğinde çikolata ve tahinin muhteşem uyumuyla hazırlanan, istendiğinde ise Antep fıstığıyla çeşitlendirilebilen bu tatlılar trüf mantarına olan benzerlikleri sebebiyle tahinli trüf ya da truffle olarak adlandırılıyor. Yapım aşaması ise ilk olarak boyca küçük bir tencereye su eklenmesiyle başlıyor. Peşi sıra aynı tencerenin üzerine daha büyük bir kap yerleştirilerek içine damla çikolatalar ekleniyor. Tecrübeli tatlı severler bu aşamanın benmari yöntemiyle çikolata eritmek için yapıldığını çoktan anladı bile. Bu yöntem çikolatanın düşük ısıda ve doğrudan ocakla temas etmeden oluşan buharın sıcağıyla eriyebilmesini sağlıyor. Böylece erime sırasında çikolatanın yanmasının önüne geçiliyor. Tabii bu noktada arada bir karıştırmak sıcaklığın eşit bir şekilde yayılması açısından çok önemli. Bir yandan benmari işlemi devam ederken diğer bir yandan trüf iç dolgusunun hazırlıkları başlıyor. Ee, ürün tahinli truffle olunca iç dolgu da tahinden başkası olamaz tabii ki.
Dolum makinesine alınan tahin, içi boş çikolata toplarıyla buluşturuluyor. Maharetli olduğu kadar kuvvetli olan ustamız yüzden fazla topu sıra sıra dolduruveriyor. Tüm bunlar olurken çikolata da erimiştir herhalde. Bakalım, evet evet erimiş, harika. Artık sıkma torbasına alınabilir. Erimiş çikolatanın buradaki görevi adeta bir lezzet bombasına dönüşen bu topların içindeki tahini muhafaza etmek. Bu da topların açık kısmının çikolatayla mühürlenmesiyle sağlanıyor. El lezzetinin yanı sıra göz terazisi de bir hayli iyi olan ustamız her bir topa eşit miktarda çikolata bırakıyor. İşlem bittiğinde ise donmaları için yaklaşık beş dakika beklenmesi lazım, aman dikkat. Yoksa içindeki tahin dolgusu dökülüverir maazallah. Topların şimdi kaba alınması size işlemlerin bittiğini düşündürmesin sakın. Çünkü boyutları küçük olsa da hazırlanması bir hayli zahmetli olan bu tatlıya bir de krep kırığı eşlik edecek.
Krep kırığı kıtır bir katman aslında bakarsanız. Bunu evde yapmak istersek yapabiliriz. Nişasta, un, sıvı yağ, yumurta gibi malzemeleri hamur haline getirip e, tepsimize çok güzel bir şekilde yayıp fırında kurutursak çok güzel bir kıtır elde etmiş oluruz.
Çikolatanın tahinli trüften ayrılmaya hiç niyeti olmasa gerek ki krep kırığının toplara yapışmasına yine o aracılık ediyor. Toplar önce tüm yüzeyleri kaplanana kadar çikolataya batırılıyor, ardından krep kırığıyla dolu tepsinin içine alınıyor. Şöyle güzelce bütünleştiler mi oldu bu iş. Artık servis edilmek üzere tabağa alınabilirler.
E, şöyle ki bunun çeşitleri de var. Bizim yaptığımız truffle genelde tahinli, dışı krep kırıklı olan klasik sütlü çikolatalı truffle. Dilerseniz fıstıklı olarak ya da e, beyaz çikolata olarak da değiştirebilir, çeşitlendirebilirsiniz.
Bunun için ilk olarak melanjör adı verilen dövme değirmenine Antep fıstığı alınıyor. Buradaki püf nokta fıstıkların iyice ezilip macun kıvamını alması. Diğer bir püf nokta ise bu bölümün ana kahramanı olan tahinin ilave edilmesi. Bu iki malzemenin iyice karışıp harmanlanmasıyla fıstıklı trüfün iç dolgusu da hazırlanmış oluyor. Ardından aynı tahinli trüfte olduğu gibi önce fıstıklı dolguyla beyaz çikolata toplarının içi dolduruluyor. Hemen ardından da bu toplar erimiş beyaz çikolatayla mühürleniyor ki diğer işlemler sırasında içindeki dolgu dışarı akmasın. Şimdi onları donması için rahat bırakıp dış kaplamada kullanılacak fıstıkların hazırlığına başlayabiliriz.
Buradaki ilk adım öğütülmüş fıstıkların bir elek yardımıyla elenerek gerekli olan ince parçaları büyüklerinden ayırmak. İkinci adımsa fıstıklı trüfleri beyaz çikolatayla buluşturmak. E sonrasını da tahmin ediyorsunuzdur sanırım. Fıstık banyosu. Evet evet, bu işlem tam bir fıstık banyosu. Bu da tamam olduğuna göre artık servis aşamasına geçilebilir. İşte karşınızda çikolatasıyla, krep kırığıyla, fıstığıyla ama illaki tahiniyle tatlı sevenlerin vazgeçilmezi çikolatalı trüfler. Humus, Türkiye, Lübnan, Suriye ve Filistin gibi Mezopotamya'nın bereketli topraklarından nasibini almış birçok ülkenin vazgeçilmez lezzetlerinden biri. Tarihi milattan önce iki binli yıllara dayanan, az malzemesi ve yoğun aromasıyla binlerce yıldır sofraları süsleyen bu lezzetin yapımıysa oldukça basit. Süreç ilk olarak haşlanmış nohutların mutfak robotuna alınmasıyla başlıyor. Bir miktar ezilmelerinin ardından sıra zeytinyağına geliyor. Zeytinyağının buradaki görevi bir yandan nohudun pürüzsüz bir kıvam almasını sağlarken diğer bir yandan da aromasını arttırmak. Tabii aromayı etkileyen başka faktörler de var. Bunlardan biri humusa hafif bir ekşilik katacak olan limon. Diğeri ise baş kahramanımız olan tahin. Bu aşamada her ne kadar bir kilo nohuda beş yüz gram tahin ölçüsüne dikkat edilse de damak zevkine göre oranlarda değişiklikler yapılabilir. Biz bu bilgileri verirken sarımsak, kimyon, tuz ve buz da diğer malzemeler arasındaki yerini bir bir alıyor. Tuzu anladık da buz neden atıldı onu hiç anlamadık doğrusu.
Daha ipeksi bir kıvam elde etmek için buz koyuyoruz. Aksi takdirde ağızda pütürlü bir kıvam oluşuyor ve bu da ağızda çok hoş olmayan bir doku bırakabilir. Bunu tercih etmiyoruz. Bu yüzden buz koyuyoruz. Lezzet sırrımızdan bir tanesi de bu.
Tüm malzemenin iyice bütünleşmesinin ardından humus tabağa alınıyor. Şöyle bir de kaşıkla çeki düzen verildi mi süsleme işlemi başlayabilir. Efendim, bu noktada konulacak her malzeme kişinin damak zevkine bağlı. Bizim ustamızın tercihi ise nar taneleri, roka, turp, bir tutam kimyon ve humusun olmazsa olmazlarından olan zeytinyağından yana. İşte karşınızda binlerce yıllık tarihiyle Mezopotamya'nın en lezzetli hazinelerinden biri olan humus.
Kökeni Amerika'ya dayanan ve genellikle kare şeklinde olan bu kek görünümlü tatlıyı tanıdınız mı? Brownie diyenler doğru bildi. Nemli dokusu ve yoğun çikolata aromasıyla oldukça fazla seveni olan bu lezzet istenirse sade, istenirse de farklı ürünlerin ilavesiyle çeşitlendirilerek tüketilebiliyor. Mesela tahin. Nasıl mı? Bunun cevabı yapım aşamasında saklı. İlk olarak içinde sıcak su bulunan iki farklı tencereye ve bunların üzerine yerleştirilecek çelik kaplara ihtiyaç var. Çünkü brownie her ne kadar bütün bir şekilde pişen bir tatlı olsa da içerisine giren malzemenin ayrı ayrı hazırlanması lazım. Önce bir kaba tereyağı ekleniyor. Biraz erimesinin ardından da sıra brownie'nin vazgeçilmez malzemesi olan çikolataya geliyor. Üstelik hem sütlü hem de bitter olmak üzere iki farklı çeşidiyle.
Bu tarifte iki çeşit çikolata kullandık. Bunların kakao oranı birbirine göre farklı. Şöyle ki yüzde yüz bitter kullanınca bir tık daha yoğun kakao aromalı olabildiğinden hafif kılmak için sütlü çikolata ekledik.
Çikolatalar tereyağı eşliğinde benmari usulü erirken diğer taraftaki hazırlık başlıyor. Burada kullanılacak ilk malzeme yumurta. Hemen arkasından da ikinci malzeme olan şeker devreye giriyor. Onların da benmari usulünden nasibini aldığı bu süreçte homojen bir kıvam alabilmeleri için bolca karıştırılmaları lazım. Aksi takdirde şekerin eriyemez ve pütürlü yapısıyla brownie hamurunun o istenen akışkan yapısının oluşmasını engelleyebilir. Diğer bir dikkat edilmesi gereken nokta ise malzemeleri yüksek ısıya maruz bırakmamak.
Benmari üzerinde yumurta ve şekeri altmış yedi dereceye kadar çıkarıyoruz. Bunun üzeri olursa yumurta pişer ve istenmeyen bir koku oluşur. altmış yedi derecenin altı da olmaması gerekiyor. Çünkü bu sefer de şekeri eritmemiş oluruz.
Şu homojen görüntüye bakılırsa harç neredeyse hazır. Fakat ustamız her şeyin kuralına uygun bir şekilde yapılması konusunda oldukça hassas. Bu sebeple gıda termometresini devreye sokarak gerekli ölçümleri yapıyor. Bakalım olmuş mu? Hmm, evet evet olmuş olmuş. Artık karışım ocaktan alınabilir. Evet, artık sevenleri kavuşturmanın zamanı. Çikolata harcı ocaktan alınarak yumurta harcının üzerine ekleniyor. Brownie yapılır da un konulmaz mı hiç? Onun sırası şimdi geldi. Her yapım aşamasında olduğu gibi burada da hakim olan homojenlik kuralıyla karıştırma işlemi bir kez daha başlıyor. Fakat fazla değil, yalnızca un bütünleşene kadar. Fazla karıştırmak brownie'nin sert olmasına neden olabilir, bizden söylemesi. İstenilen kıvamın elde edilmesiyle ayrı bir kapta tatlının lezzetine lezzet katacak olan tahin ve pudra şekerinin işlemi başlıyor.
Tahinin yoğun aroması ve pudra şekerinin tatlı lezzetinin bu birleşimi brownie hamuruyla sıkma torbası aracılığıyla buluşacak. Tezgaha alınan fırın tepsinin üzerine brownie hamuru dikkatli bir şekilde ilave ediliyor. Ardından tahin dolgusu tepsideki yerini alıyor. Üzerine hamurun kalan kısmı da eklenerek şöyle güzelce düzeltiliyor. Ustamız bununla da kalmıyor, tahin dolgusunu tekrar ekleyerek tatlıyı süslemeye başlıyor. Şuna bakın, adeta bir sanat eseri. Artık tatlıyı fırına gönderebiliriz. Tahinli brownie yaklaşık yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında ortalama yarım saat gibi kısa bir sürede pişebiliyor. Pişerken de bir miktar kabarıyor, içi yumuşak, dışıysa çıtır çıtır bir yapı kazanıyor. Böylece fırın yolculuğu da burada tamamlanmış oluyor. Önce boyuna, sonra enine kare kare kesiliyor. Hazırlayın çayları kahveleri, brownie geliyor. Bizim tavsiyemiz sıcak sıcak ama illaki tahinle tüketmeniz. Herkese afiyet olsun.